Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir tane deste tasarladım. Deste aşırı güzel ya. Şu, şu elemanı arkadaşlar, bu elemanı yok sayın siz. Boş verin o elemanı. Deste üst aşağı destesi. Savunması, atağı, e, sonra kontra atağı, her şey çok güzel işte ya. Mega Şövalye hala burada oynanıyor. Burada da Mega Şövalye oynuyorlar. Şu silsinler şu Mega Şövalye'yi. İksir golemi oynayın, Mega Şövalye oynamayın arkadaşlar. Şimdi bu elemanlara karşı ne yapacağız? Bizim desteği döndürmemiz lazım. O oraya çok fena bir iksir harcadı. üç silahşör döndürebiliriz anlamına geliyor bu da. Tamam, kuleye azıcık hasar yiyeceğiz. Sıkıntı yok. Tamam, yarasalarla onları öldürelim. Şimdi bizim hatamız var bu sırada. Şu caşı, şu cadıyı yok etmek azıcık zor olacak ama neyse. Şu cadıdan nefret ediyorum. Hayatı en sinir bozucu kart bu ya oyundaki. Neredeyse aynı. Tomruk döndürmek yerine bunu döndürmek daha iyi. Ama şimdi tomruk döndürebiliriz. İkisini de bize vuracak derken şövalye bizi fakeledi. Aga be. Aga be. Hiç durmuyoruz. Şu an bayağı zarardayız. Adamın destesi bizim üst silahşörümüzü buz büyüsü bayağı harcadı ama şey bir şey yapamadı mesela. Galiba oyunu bıraktı. Bunu yaramaz atalım. ikiye iki iksir takası. Mesela benim ucuz bir savunma yapacağımı mı düşündüm? Bir de zehir atıyor ya. Şimdi ne atabiliriz? Buraya cadı atacak iskeletlerden sektirip cadıyı öldürebiliriz bence inşallah. Aa, ben şeyle giriyorum kardeşim. Gir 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 gir. Alacağız alacağız. Oraya şimdi oraya bayağı iksir alacağız. Biz üst başları çevirmemiz lazım. Çevirelim. Anaokulu aktivasyonu yapmayı denerek önerdi. Mantıklı bir hamle aslında. Yapabilseydi mutlu olurdu işte. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bizim kurtarıcımız yine geldi döndü. Şimdi buraya ya da bir de yaramaz at atamam atamam işte. Oo.
Alıkule aktivasyon yaptı. Zaten kulesini kaybedeceği için artık maçı yavaş yavaş salıyor. Oraya solda katalım. Ve iyi oldu. Şimdi ben bu desteği bayağı bir oh, oynadım. Aşırı fazla oynadım için bayağı hakimim. Ama siz şimdi bu desteği oynarsanız alışamazsınız belki. O yüzden şimdi anlatımlı bir şekilde oynayacağım. Bismillah. Şimdi arkadaşlar açılış olarak elektro devle başlayın her zaman. Şu an bu tabloda yani. Tamam. Galiba iki nokta altı oynuyor. Baksana silahşör öyle bir vuruyor ki. Biz hasar vurabiliriz galiba. Tomruk hasar olsa. Şey, kesin oraya şey atacak. Domuz binicisi atacak. Doğru tahmin ettim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yarasa da acil keselim. Yarasalar kalkan olsun. Yani işte tanklasın. Desteği bayağı iyi döndürüyor. Kesin tomruğu da vardır bunun. Ruhu varmış. Allah. Allah hayır. Bayağı iyi dön. Adam iki nokta altı iyi oynuyor. Hayır ya. Çok fazla hasar yedik. Gizli kozumuzu oynama vakti geldi. Tabi adam oynatırsa. Keşke şimdi tersten domuz binicisi basacak tabi elindeyse. Zamanı geldi kardeşim. Sizin silahşörünüz varsa bizim de üç silahşörümüz var. Keşke şimdi kesin oraya top atacak, doğru tahmin. Ama işte topa karşılık bir büyümüz yok. Çünkü yine alev topu atacak. O yüzden silahşörü bölelim bence artık. Tık kulesine vuramadık. Oraya top atacak.
iki nokta altı altı oldu o diyeyim beri. iki nokta altı ayda terbiyesiz gibi. Terbiyesiz ya. Neyse. Adam yetenekli çıktı. Ben yine oyuna daldığım için yine desteği anlatamadım. Neyse bu sefer anlatacağım ama. Şimdi arkadaşlar des desteğe elektro devre başladığınız zaman isterseniz arkadan başlayın, isterseniz önden başlayın derken burada bak böyle elektro dev şey yapıyor. Arkasına böyle bunu atarak başka alçak kartları böyle tomruk gibi temizleyebilirsiniz. Böyle de bunu. Şimdi ben böyle tomruk atarsam toprakları iksiri her şey boşa gider. Ama hiçbir şey yapmaz. Şimdi biz buna bayağı bir vurdurduk. Şimdi bak bunu atıyoruz. Şöyle. Sonra yarısını koyuyoruz. Tomruk falan atalım.
Yay.
Şimdi şey şeye vurmasın. Prenses işte bunları. Tamam prenses olacak. Hadi bir al o kuleyi. İşte Yasa. Şimdi çok iyi. üç x olsak var ya yedi x falan olacak. Bunların hepsini öldüreceğim. Kimse beni yenemez bu arada. Hayatta bir şey yapamazlar. Zaten ana kule aktivasyonu yapıyor ya bana. Çok yanlış mı oynuyorlar? Allah taklayamadım. Basamıyoruz. Özelliğine basamıyoruz ha. Uy. Üç taşa gideceğiz galiba. Ben gidiyorum üç taşa ya bana. Şu Dart Goblin'i öldürsek iyi olur tamam boşver. Yine üç taşları öldüreceğiz. Üç taşa çekemedik.
Let's go.
Tomruk çok iyi.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Daha bir, bir tane daha üç tane şöyle öldürebiliriz. O galiba gerek kalmadı. Derken bunu atmadan giriyoruz. İşte böyle deste. Şimdi bir torçaya girelim. Bir tane daha oluşturduğum deste var. Onları kupa kasıyorum. Bu bir tane challenge yapacağım. Bakalım challenge olacak mı? Video böyle olacak yani. Şimdi burada bence Kara Prens idealdir. Ya elim kaydı. Olamaz. Kesin bu adam iskeleton falan da vardı şimdi. Çok hasar yedik. Çok. Kıvılcım atacaktım ama iskeletler gibi bir kart atabileceği için büyücü attım oraya. Biz de hasar veriyoruz. Çok iyi. Ne? Aşağı bakın ne yapacağım işte. Çok iyi combo oluyor ya. Belki vuramıyor ama. Pancake. Aa, büyücüyü de öldürmeye çalışıyor yani. E işte cadı. Cadı da öldürmeye çalışıyor. Öldürecek de galiba. O yüzden go yapıp atalım. Aşırı saçma bir durum yaşanıyor. Biz üç taş çekeceğiz, neden şuraya saldırdı ben de anlayamadım. Ben tüm işi büyücü yaptı aslında.
Kaç kupayız? Az kaldı. Şu madenci arenasına çıkacağım ya. Az kaldı hadi. Ama bu, bugün değil. Acaba hangi efsane kartı verecek bize? Efsane kart vermedi. Değişim istiyorum. Ama bak bu dondurma büyüsü aşırı güzel bir şey ama ben bunu kullanmayacağım zaten. Maalesef ki. Elektronik da kullanmam. O yüzden değiştirelim. Şok biri hiç kullanmam. Belki iki nokta altı balon falan oynarım ama yok, buz golem anlamına getirdim. Bu olsun. Yaramaz iyi. Yok. Olabilir. Olmaz. Olur olur. Şu tekrar değiştirelim. Tamam böyle olsun. Hiç arkadaşlar challenge'ımız şu. Yok bu üç silahşör. Bu ben yedi x'e yapacağım ya. üç silahşör kargaşası da yapacağım. Mücadelede nasıl, nasıl mücadelede mi yapsam boş ver. Mücadelede ana deste oynayacağım. Ben ana deste derken boş ver. Şimdi bu da çık. Ha, bomba kulesi olacak. Arkadaşlar şimdi dondurmayı dondurmayı herkes küçül, küçümsüyor. Bu büyüyü herkes küçümsüyor. Aslında çok iyi büyü arkadaşlar. Kimse bilmiyor. Bize roket de lazım. Roket. Pabucu yarım. Çık dışarı ya oynayalım. Arkadaşlar kasırgaya çekeceğiz. Dondurma falan atacağız. Roket atacağız. Sonra zaten adam tüm kartlar G G olacak. Hem kuleye hasar vereceğiz kasırgayla. Kasırgayla çekerek rokette. Hem de savunmamızı yapacağız. Şimdi güzel binalar almamız lazım. Bina seçeceğiz. Üç saat sonra havadan ve karadan bize iyi iş sağlayacaklar. Ama bir test alayım. Bunu alacağım. Bir de sarmaşık alsam mı ki? Alayım alayım. İş, işe yarayacak o sarmaşık. Şimdi evrim olarak buraya evrimi koyduk. Adamı şey kasırgayla falan çekeriz. Şey alırız. Neydi onun adı? Kafesi için alırız. Taktiğimiz işe yarayacak mı? İşe yaramayacak mı? Şimdi herkes işe yaramayacak diyordur. Onlar da haklılar azıcık ya. Bir de şu taşları böyle. Hemen savunma. Hemen savunma kardeşim. Hemen bir roket. Hemen kasırga.
Evet, şöyle. Bomba kulesi, sonraki bomba kulesi, dondurma, roket, kasırga, Tesla, dondurma, slasher'lar, bok gibi oldu, roket ve şarkı söyleyebilirim. Of, dönüyor, dönmeye başladı. Hiçbir şey yok oğlum. Ortalık kule aktivasyonu. Dur hop karmaşık. Çok kötü geliyor adam ya. Yiyeceğiz. Of, kardeşim. Baksana bu kartlar nasıl birikiyor, nasıl birikiyor. Donma artık. Bakın. Tamam. Siz çalış başarısız arkadaşlar. Bugünlük videomuzu kadar. Abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.